Biraz şu tarafa alalım.
Tamam, ayarla.
Aşağı inecek, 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 inecek.
İtirazlarımıza konu birçok belgeli, tam kanunsuzluk hali olarak mevzuatta geçen halleri içeren, dolayısıyla seçimlerin önce öncelikle iptalini ve ardından da olmuyorsa tüm sandıkların tekrar sayılmasını gerektiren bulgularımız var. Merkez İlçe Seçim Kurulu'na yaptığımız talep üzerine sandık birleştirme tutanağının hazırlanması sürecinde yapılan kontroller sonucunda Milliyetçi Hareket Partisi adına girişi yapılmamış çok sayıda oyun tespiti de oy girişlerinde hata yapıldığını göstermiş. Yani giriş sırasında da önemli sayıda partimize verilen oyların maalesef sisteme girilmediğini tespit ettik. Bu açıdan da itirazımızın değerlendirilerek karar verilmesine, tüm bu nedenlerle hukuka aykırılıkların seçim sonuçlarını etkileyecek nitelikte olduğunun tespiti halinde öncelikle seçimin iptaline, kabul edilmemesi halinde ise tüm geçerli ve geçersiz oyların yeniden sayılmasına karar verilmesini Sayın İlçe Seçim Kurulumuzdan arz ve talep ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey bitmiş değil. Öyle suçlamalarla falan bu iş olmuyor. Önce bunların sonuçlanması gerekiyor inşallah. Bakacağız.